Merhaba arkadaşlar. Herkesin ödev pastası hazır mı?
Hazır hocam.
Çok güzel.
Gerçi ben yapmadım. Pastaneden aldım ama olsun.
Bir şey mi dedin Nisan, anlamadım ama.
Ha, yok hocam. <laughs>
Arkadaşlar doğum günü pastası yapıyoruz bugün herkesin de bildiği gibi. Yalnız temamız çocuk doğum günü pastası, ona göre.
Konu serbest mi hocam?
Serbest ama genelde çizgi film kahramanlarını ele alacağız.
Tamam.
Hocam kusura bakmayın. Arkadaşımla 2 dakika görüşebilir miyiz?
Tamam geç.
Evet. Yardıma ihtiyacım vardır diye düşündüm.
Çok tatlısın ama sağ ol.
Evet, ne yapıyoruz?
Pastamızı süslüyoruz çizgi film karakterleriyle.
Tamam, yapalım.
Hayır sen yapmayacaksın, ben yapacağım.
Öyle mi somurtkan Şirin? Ha? Yavaş yavaş. Heyecan yok. Yeşil üstü mavi, sen bilirsin ama.
Şirinler yapacağım.
Nisan sen ne yapıyorsun pardon?
Şirinler hocam.
O hangi şirinler çıkartamadım ama.
Hocam bu DOKTOR Sinan Şirin bu.
Nisan'cığım gerçekten çok gerçekçi, yani çok başarılı olmuş.
Enteresan. Bu şirinin özelliği ne?
Bu Şirin'in özelliği hocam, önce konuyu annesine o açıyor.
Yani anlamadım ama. Neyse.
Nisan sen hala kızgın mısın bana?
Yo. Yani böyle pasta kursuna geldim benim için, bana yardım etmek için. Yani niye hala kızgın olayım ki sana?
Gerçekten geçti mi?
Ya nasıl gerçekten mi diyorsun ya? Bir de tabii ki de kızgınım.
Ya Nisan bak hastaneden kalktım geldim burada bu kadar kadınlar arasında pasta kursuna biraz mutlu oldu ama yok. Ya bak ben sana bir anlatayım mevzuyu, tamam mı? Beni bir dinle.
Ya ne anlatacaksın? Ne anlatacaksın acaba? Tutturmuşsun annem seni sevmeyecek diye. Ya nereden biliyorsun sevip sevmeyeceğini ya? Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Belki bana bayılacak kadın. Nereden biliyor olabilirsin ki? Var ya sana inat. Kendimi annene öyle bir sevdireceğim ki. Annem böyle sabah akşam Nisan Nisan diyecek. Hem öyle bir sevdireceğim ki eninde sonunda seni bana layık bulmayacak. Görürsün sen.
O kadar eminsin yani.
%100.
Tamam hadi görelim bakalım.
Görürsün.
Bana?
Ya Nisan, Nisan tamam tamam Nisan dur.
Sen şimdi görürsün.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ama burada böyle şeyler olmaz ki. Lütfen diyorum sana ya. Aa, bu çocuklar niye anlamıyorsunuz beni? Lütfen, lütfen yapma Nisan. Lütfen.
Hocam olacağı varmış.
Ya gülme lütfen, gülme ya. Vallahi sayende hayatımda ilk defa bir pasta kursundan kovuldum.
Ya Nisan sanki daha önce kaç kere pasta kursuna gittin?
8.
Uyduruyorsun.
Ya tamam uyduruyorum canım da, evet uyduruyorum ama yani ay bunlar da hiç eğlenmeyi bilmiyor. Ne var yani her taraf pasta olduysa olay o değil mi zaten?
Nisan yalnız o son kremayı böyle hocanın suratına patlatmasan iyiydi ha.
O var bir de değil mi?
Bu ne ya? Yapış yapış olduk ya. Dur bakayım. Tamam. Tamam. Geçti. Ya ben seni o zaman eve bırakayım. Ben de oradan hastaneye giderim. Ha?
Böyle mi gideceksin hastaneye?
Önemli değil ya. Nasıl olsa hastanede yedek tişörtüm var.
İyiydik böyle.
Nasıl?
Yani şey diyorum, eğer hastanede yedek tişörtün varsa tabii yani git. De beni markete bırakır mısın?
Tamam.
Kim? Efendim Zeynep. Bana mı geliyorsun? Ha iyi tamam, ben şimdi geliyorum da önce bir markete gitmem lazım. Tamam tamam canım, şampuan falan alıp geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.